Elektrikli skuterların kaldırıma park edilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kaldırımı işgal ettikleri açık.
Kaldırımlarda yürümekte zorlanıyoruz.
İnanılmaz tehlike saçıyorlar.
Bu scooter şu anda yaya geçidinin önüne park edilmiş durumda.
Tabii tabii canım, her ya bugüne iyi, bütün apartmanların önüne park ediyorlar. Bir çıkıyoruz, evimizden çıkamıyoruz.
Kazalar peş peşe geldi. Dikkatsiz kullanan birçok gencin canına mal oldu. Trafik güvenliği için bir tehdit olarak tartışılırken sayıları her geçen gün arttı.
Engelli araçlarının, tekerlekli sandalyelerin, bebek arabalarının dolaşamadığı kaldırımlarda bir e-scooter terörü de başlamış durumda.
Scooterlar sadece kullanıldığında değil, kullanılmadığı anlarda da yarattığı park sorunuyla gündemde.
Ben yola çıkıyorum, yoldan tekrardan kaldırıma çıkıyorum. İnanılmaz zorlanıyorum.
Hayatımıza girer girmez kullanımı hızla yayılan bu araçlardan sadece İstanbul'da on firmanın otuz bin scooter'ı var. Yakın zamanda bu sayı elli bin olacak.
Ulaşıma bu şekilde sokulması gerçekten de bir e-scooter terörünü beraberinde getiriyor.
Kısa mesafede tercih edilen bu mini tekerli ulaşım araçlarında ölümle sonuçlanan kaza sayısı oldukça fazla. Son ölümlü kaza Antalya'da yaşandı. Aynı skutura binen iki lise öğrencisi otomobilin çarpmasıyla hayatını kaybetti.
Korunaksız bir şekilde biniyorsunuz buna. Yani en ufacık bir kazada çok ciddi yaralanmalara, hatta ölümlere kadar gidiyor olay.
Scooterların öncelikli kullanım alanı bisiklet yolu. Eğer yoksa trafikte yolun sağında kullanılıyor. Ancak bu da kaza ve ölüm riski demek.
Şu kapının şu kadarcık açılması buradan zaten yolun kenarını takip eden bir scooter'ın e, düşmesine sebep olacaktır.
Yani scooter sürücüsü aracın içinde birinin olma ihtimalini hep düşünmesi gerek. Bu kapı her an açılabilir ve siz buna çarparak kendinizi bir anda yolun ortasında bulabilirsiniz.
Kesinlikle düşünmesi gerekiyor.
Bazı uzmanlarsa kazaların önlenmesi için ters çizgi uygulamasıyla scooterların ters yönden ilerlemesini öneriyor.
Uzmanlara göre scooter sürücüleri ters yönden ilerlerse akan trafiği görebilecek. Bu da kaza riskini düşürecek. Ancak burada yayalar için bir risk doğuyor. Çünkü yolun karşısına geçmek isteyen yayalar aynı zamanda ters yönü de kontrol etmeli. Aksi halde ters yönden gelen bir scooterla çarpışabilirler.
Araç trafiğini bile doğru dürüst çözümleyebilmiş, işte yeterli yol kapasitesine ulaşabilmiş bir yer değil. İstanbul gibi kaotik trafiğe sahip, işte bisiklet yollarına sahip olmayan kentlerde çok ciddi bir planlama meselesi olarak ele almak gerekiyor.
Elektrikli scooterlar artık her yerde. Kullanıcı sayısı da her geçen gün artıyor. Kullanımı kolay ve keyifli. Ancak trafikte tek bir hata sizi ölümle burun buruna getirebilir. İşte tüm bunlar tartışılırken şimdi bir de park sorunu ortaya çıktı.
Artık yürüyemez hale geldik ve burası çok tehlikeli.
Bunların düzensiz dağılımı kesinlikle zorlaştırıyor daha da işleri.
Burası Şişli. Hemen her adım başı karşınıza bir direğe bağlı elektrikli scooter çıkıyor. İşte burada aydınlatma direğine tam dört adet elektrikli scooter bağlanmış. Hemen bu noktada da otobüs durağının arkası scooter park alanına dönmüş durumda.
Zaten adı üstünde kaldırım, yaya geçidi. Gerek yok ki böyle araçlara.
Elektrikli scooterlar nedeniyle kaldırımlarda yürümek oldukça güç. İşte burada kaldırımı tamamen kapatmış bir scooter görüyorsunuz. Hemen yolun karşı tarafındaki kaldırımda da manzara yine aynı.
E-scooter yokken bile yürüyemedikleri bir kaldırım sistemi içinde hareket etmeye çalışıyorlar.
Burası Ortaköy'de trafik ışıklarının bulunduğu noktadaki bir engelli rampası, ancak elektrikli scooterlar geçişi kapatmış durumda.
Kaldırımda ilerlemek yasak. Ancak bu kurala uyan oldukça az.
Arkamdan bir de bana dıt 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 yapıyor, dodidot yapıyor yani. Çekil de ben scooter'la geçeyim yapıyor yani. Böyle bir şey var mı?
Burası Kadıköy'de bir okulun önündeki yaya geçidi. Yaya geçidini kullandıktan sonra karşınıza gelişigüzel park edilmiş elektrikli scooterlar çıkıyor.
Yolun ortasına bırakıyor gidiyor. Kaç defa şurada düşüyordum zaten.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı elektrikli skuterların varlığını destekliyor.
Kısa mesafelerde ulaşım için kullanılmasının doğru bir seçenek olduğunu, doğru bir politik olduğunu düşünerek skuterları aslında biz İstanbul'da görmeye devam etmek istiyoruz.
Sıkı bir yaptırımı da hak eden bir uygulama olduğunu söylemek lazım. Kaldırımlar da buna göre düzenlenmek zorunda. İşte bisiklet park yeri gibi e-scooter yerleri de olmak zorunda.
Kaldırımdaki işgalin zorunlu park yeriyle çözülmesi planlanıyor. İlk olarak Bağdat Caddesi'ne seksen dört park alanı yapılacak.
Bu Kadıköy için ilk pilot proje şu anda. Sonrasında Şişli'de ve diğer ilçelerde de ardı ardına uygulanmaya başlanacak. Bu alanlar dışında park etmek yasak olacak.